Konuşmama başlamadan önce Mide ve Özofagus Derneği Yönetim Kurulu'na davetlerinden dolayı, Flaptur'a da organizasyondan dolayı teşekkür ederim. Şimdi tabii mide kanseri dediğimiz andan itibaren patolojiye geçebilmek için mide kanserinin bizim için önemi, klinik açıdan önemi ve patolojinin de bu klinik öneme vermesi gereken desteği özetleme açısından ki konuşmaların başından beri duydum. Mide kanserleri bizim açımızdan şöyle sıkıntılı. Bir, diğer kanserlerle, organlarla baktığımız zaman sağ kalım oranları düşük, genellikle tanı alında metastatik lezyonlar. Dolayısıyla bunlar bizim için sorun, tedavisini sorun hale getiriyor. Yine patoloji açısından baktığınız zaman da çok heterojen tümörler. Hiçbir organda bu kadar kanserinde bu kadar heterojenite yok. Bunu ne demek istediğimi slaytların diğer kısmında bahsedeceğim. Yavaş yavaş gördüklerimizi söyleyebilirim. Proksimal kanserler artarken distal kanserler, yani çevresel faktörlerin daha hakim olduğu, daha klasik intestinal tip kanserleri oluşturanlar azalmaya başladı. Proksimalde çok heterojen, çok değişik tümörler karşımıza çıkmaya başladı. Yine ailesel öykü bunlarda çok önemli ama ailesel yatkınlığın sadece %1'i kadarı germline, yani bu genlere yansıyan ve çocuktan çocuğa aktarılan germline mutasyonlar %1, %3 civarında. Şimdi bizim için mide kanseri demek, mide kanseri midenin zaten anatomik bölgelerine göre de farklılık gösteriyor. Kardiyadan başlıyor, pilor, prepilorik bölge, postpilor. Buraya kadar hep tümörler birbirinden farklı oluyor. Ama önemli noktalardan birisi, biz bunların proksimal tümör olduğunu anlamamız için özofagus gastrik bileşkeden 2 santimde daha yukarıda olmasını, mide tarafında olmasını lazım merkezde. Bu şekilde bunları ancak özofagus kanserlerinden ayırt ediyoruz. Çünkü sınıflamaya başladığımız zaman eğer bu 2 santimden daha yakın olursa o zaman özofagus kategorisinde sınıflamamız gerekiyor. Pardon. Dolayısıyla bu tür tümörlerin baştan çıkarıldığı anda itibaren proksimal tümörleri patoloğun ilk görevi nerede olduğunu, özofagusa göre mi, mideye göre mi sınıflayacağını bilmesi gerekiyor. Tabii sınıflama, en çok kullandığımız sınıflamalar bunlar. Dünya Sağlık Örgütü'nün sınıflaması bizim patoloji raporlarımızda birinci tercihimiz. Ama şunu da söyleyebilirim, ne kadar basit o kadar kolay ve o kadar aslında bilgi veren sınıflamalardan vazgeçemediklerimizden birisi de Lauren sınıflaması. Tamam, çok az bilgi veriyor ama hem prognozu kısmen belirliyor hem de tanısı açısından bize kolaylık sağlıyor. Bunun dışında Japonlarda da çok görüldüğü için onlar da kendi aralarında benzer sınıflamalar yapıyor.
Tabii ben buraya klinik sınıflama da ekledim. Çünkü niye klinik sınıflama? Bizde iki tür sınıflama var. Bir erken mide kanseri, biraz önceki toplantıda, oturumlarda konuşulurken erken mide kanseri sanırım Birol Hocam söylemişti. Bizde çok az görülüyor. Çünkü belki de kaçırıyoruz baştan takibimizde. Genellikle biz gördüğümüz zaman metastatik mide kanserlerini görüyoruz. Bu da bizim patolojide ve sizin daha sonra tedavide, cerrahide ve medikal onkologların işini zorlaştıran grupta oluyor. Son yıllarda moleküler sınıflama diye tüm kanserlerde bir sınıflama ön plana çıkmaya başladı. Bunun temelinde yatan yeni nesil dizileme ile moleküler, tümör moleküler profillerinin yapılması, dolayısıyla elde bir data olması. Bu datayı histolojiyle birleştirip, klinik yanıtla birleştirip homojenize etmeye çalışmamız. Bu nedenle moleküler sınıflamalar tüm kanserlerde öne doğru gitmeye başladı. WHO'ya baktığımız zaman WHO çok çeşitli yapıyor ama genellikle adenokarsinomu kendi içinde papiller, az koezif dediğimiz mix profillerini, müsinöz adenokarsinom, bunların hepsini tek tek ortaya çıkartıyor. Hepatoid adenokarsinomu sık görüyoruz. Zaten medüller karsinom bir moleküler profil aynı zamanda. Panetle parietal hücreli karsinomlar tanımlanması çok zor zaten, bunun tanısal diagnostik şey tamamen deneyimle alakalı, gözle alakalı bir şey, yoksa bir marker, bir belirteçi yok. Diğer tarafa baktığımız zaman Lauren çok basit ama gerçekten ya bu klasik bir adenokarsinom ya da difüz ya da bunların mix paterni karşımıza çıkıyor. Bu heterojenite içinde midede. Biz o yüzden Lauren'i de kendi raporlarımızda mutlaka vurguluyoruz. Lauren'i Japon sınıflamalarına baktığımız zaman Lauren daha çok Japon sınıflamalarına yakın. Özellikle Nakamura diferansiye ve andiferansiye diye ayırıyor. Onun ötesine pek tiplemiyor. Japon sınıflaması da bir taraftan intestinali kategorize ediyor. Bir taraftan da müsinöz ve taşlı yüzük karsinomlarını aynı kefeye koyuyor. Bu yüzden bunlar bizim çok kullandığımız sınıflamalar değil. Klinik açıdan erken metastatik dedim. Gerçekten şöyle bir tümörü gördüğümüz zaman tam korpus antrum birleşkesinde bir ülser alanı. Ülser alanına baktığımız zaman enine kesit sadece mukozaya, biraz mukozaya geçmiş bir lezyon. Bu bir erken mide kanseri. Bunun daha derini yok. Bu hastanın Önemi nedir? Bu hastayı belki bundan sonra medikal onkolojinin eline vermeyeceğimiz grup genellikle biraz oran olarak düşüyor. Şuayb'i, ama bu daha baştan Şuayb güldüğü için söylüyorum. Baştan direkt olarak zaten medikal onkoloji neoadjuvan ya da adjuvan tedavilerde aday olacak bir tümör vakası. Gördüğünüz gibi seroza tamamen kaplı tümör tarafından. Şuna baktığınız zaman artık bu tümörün yaygınlığını gördüğünüz zaman yapacağı metastazları düşünemiyorum bile. Bu tümörde de dikkat ederseniz biraz jelatinöz görünüm var. Yine çok ileri evre bir kanser fakat muhtemel müsinöz ya da taş yüzü komponenti, bu jelatinöz komponenti bize açıklayacağını düşünüyorum. Şimdi mide kanserlerindeki tedaviye baktığımız zaman kemoterapi, medikal onkoloji özellikle metastatik grupta çok karşımıza çıkıyor. Radyoterapi daha az ama yine gördüğümüz. Cerrahide son zamanlarda oligometastatik, yani eskiden cerrahların ameliyat etmediği vakalar artık oligometastatik sınıf içinde cerrahi olarak yaklaşılmaya başlandı. Özellikle bizim Hacettepe Tümör Konseyi'nde bunu görüyorum. Medikal onkologlar sürekli azıcık metastatik diyerek cerrahları ameliyatı yaptırmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla bu oligometastatik özellikle cerrahi açıdan son zamanlarda daha sık yapılan tümör ameliyatlarına dönüşmeye başladı. İmmünoterapi tabii çok umut vaat eden bir gruptu. En azından mide kanserleri gibi prognozu kötü kanserlerde bir umut kaynağıydı. Hedefe yönelik tedavi keza aynı şekilde ama bunlar survival ya da sağ kalımı çok az etkileyen tedavi yöntemleri. Maalesef midede bir kolon gibi etkin olamıyorlar. Son zamanlarda yapılan hiçbir çare kalmazsa deneysel tedavilerde bugün mide kanserlerinde deneniyor. Biz ne yapıyoruz? Biz nasıl fayda sağlayabiliriz burada? Bir, yeni nesil dizileme dediğimiz teknikle tümörün moleküler profillerini belirleyebiliriz. Gerçi kendi deneyimime baktığım zaman geçen sene 400'e yakın yeni nesil dizileme ile moleküler profilleme yapmışız ama içlerinde bir tane mide bile yok. Bunun nedeni muhtemel FDA onaylı tedavilerin olmaması nedeniyle pek yapılan bir profilleme biçimi değil mide kanserleri. Ama biyobelirteçlerle genellikle hastaya yaklaşıyoruz. Bunlar da immün ilişkili mekanizmaları, tümör mikro ortamını, bunlar tümörün en azından prognozun sağ kalım hakkında bize bilgi verecek veya ileride geleceğe İlaç bulma açısından destek olacak konular. Anjiyogenez ve son zamanlar çok heyecanlandıran insanları epitelyal stroma ilişkisi, yani mezankimal dönüşümle olan epitelyal tümörler, bu ilişkiyi de interaction'ı da özellikle önemseyen, moleküler sınıflamada önemseyen Asya grubu var. Biyobelirteçlere baktığımızda bizim için en kolay yapılan mikrosatelit instabilite. Bu bizim ilk tercihimiz. Eğer mikrosatelit instabilse bir tümör, bunun immünoterapiye verdiği yanıtın iyi olduğunu, hatta direkt olarak cerrahiye de hastanın verilebileceğini biliyoruz. CRP2 HER2, bunlar da bizim immünohistokimyasal yöntemlerle mutlaka rutinimize neredeyse mide tümörlerinde girmiş grup. PDL1 dediğimiz boyama yöntemi de, immünohistokimya yöntemi de rutinde yer alıyor. Tabii tümörün özellikle mikrosatelit instabil ve Epstein-Barr virüsle ilişkili tümörlerin morfolojisi çok karakteristik. Yani bir patolog baktığı zaman şu kategoride olma ihtimalini anlayabiliyor ya da Epstein-Barr virüsle ilişkili olabileceğini anlayabiliyor. Buna göre de eğer panelinize isterseniz, şüphelenirseniz Epstein-Barr virüsü in situ hibridizasyonu olarak eklemeniz gerekir. Son zamanlarda Claudin 18.2'yi de bir boyama yöntemi olarak özellikle deneysel veya çalışmalarda kullanıyoruz ama bunun daha sonuçları netleşmedi ama yine de bir umut vaat edebiliyor özellikle çaresiz kalınınca. Şimdi dediğim gibi biz mikrosatelit instabil vakayı, Epstein virüs vakayı ve her iki pozitif vakaları mutlaka ayırmak istiyoruz. Bunlar bizim günlük rutinimizde boyasal olarak mide kanserlerde uyguladığımız. Kromozomal anstabilite için genellikle genetik çalışma ya da moleküler profilleme gerekiyor. Rutinden oldukça uzak. O halde bu veri oluştuğu zaman da bir moleküler sınıflamaya doğru geçiş başladı. İki türlü moleküler sınıflama. Önce tümör kanser genom atlasıyla TCGA dediğimiz grup ortaya çıkan moleküler profillere göre, yanıt oranlarına göre bir sınıflama yaparken Asya grubu da farklı bir sınıflamayla yine ortak noktaları olan ama bazı yönleriyle birbirinden farklı iki moleküler sınıflama karşımıza çıktı. Nedir bunlar? Dört ana grupta toplanıyor genellikle. En çok hani kullanılan moleküler sınıflama TCGA sınıflaması. Burada birincisi mikrosatelit instabil mi değil mi tümör? Bu hem Histolojik olarak karakteristik genellikle yaşlılarda distal lokalizasyonda karşımıza çıkıyor. Promotor bölgesinde hipermetilasyon ve genellikle BRAF mutasyonu da olmuyor. Diğer grup, ortaya çıkan diğer grup genomik olarak stable grup. Bu genellikle klasik adenokarsinomlarda gördüğümüz ama her çeşit karsinomda da histolojik olarak karşımıza çıkan bir gruplama. Daha gençlerde ve en sık taşlı yüzük hücrelerde görüldüğü bir grup. Kromozomal instabil yaklaşık %50 vakada görüyor. Burada genellikle anöploidiler, yani kromozomdaki P53 olsun, Aridia 1A olsun, anöploidiler karşımıza, kromozomu ilgilendiren değişiklikler karşımıza çıkıyor. Bunlara baktığımız zaman bunlar aslında klasik o eski Lorraine sınıflamasına göre intestinal tipte gördüğümüz sınıflamalar. Yani edinsel faktörlerin, çevresel faktörlerin daha ön planda olduğu grup bu moleküler alt grupta ortaya çıkıyor. Epstein-Barr virüs, evet bu...
Hocam çok özür diliyorum, toparlayabilirsek sevinirim.
Efendim? Tabii ki.
Toparlayabilirsek sevinirim hocam.
İşte sonuna doğru geliyorum. Bunlar genellikle şöyle baktığımız zaman Epstein-Barr virüs, nazo virüsü gösterebiliriz ama baktığınız zaman klasik bir lenfomadan farklı değil. Epitelyal hücreler ve lenfosit hücreler bir arada. Tek gösterme şartımız Epstein-Barr virüse bakmak. Diğeri CRP2 boyaması. Burada da gördüğünüz gibi pozitif vakalarda rahatlıkla immünohistokimyasal olarak söyleyebiliyoruz. Mikrosatellit instabiliteler, morfolojik olarak medüller tip kanserler ve bunlar karşımızda immünohistokimyasal olarak genellikle high immünoterapilere yatkın olduğunu söylüyoruz. Prognoza yönelik ne tür geleceğe yönelik çalışmalar var? Bunlar henüz daha çalışma aşamasında, özellikle şu ileride büyük bir heyecan yaratacağı düşünüyorum. Fibroblast faktör reseptör 2, bunlarla ilgili görüyoruz. PDL1 rutinimizde var ama bizi oldukça zorlayan bir patolog açısından interobserver farklılık çok fazla. Bize bir slide göstermek istedim mide ile ilgili. Bakın burası intestinal tip, burası da ne olduğu belirsiz tip. Yani mide tümörleri genellikle heterojen. Bakın distalinde bu şekilde görülüyor. Bu tümörü sınıflamak çok zor. Moleküler olarak da sınıflamak çok zor. Çünkü karşımıza her zaman için farklı moleküler tipler getirebiliyor mide kanserleri. O nedenle de kök hücreden bahsediliyor ama bunlar da hala teorisel dönemde. Birçok sendrom var, ailesel germline geçişli, bunları da zaten biliyoruz. Genetik niye yatkınlık var? Ya mukozal korunmada, ya DNA onarım yetersizliğinde ya da antioksidanlarla ilgili mekanizmalarda. Sonuçta biz ne yapıyoruz?
Sonuçta yine tümörde derinliğe bakıyoruz. Klinik olarak yaygınlığa bakıyoruz. Lokalizasyon önemi, operabilite kriterleri ama önemli noktalardan birisi hedefe yönelik tedaviye yanıt verecek biyobelirteçlerin olup olmadığı hastalarda da genetik yatkınlığı. Sabrınız için teşekkür ederim.
Hocam, bu güzel sunumunuz için teşekkür ederiz. <clears throat>